Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Berkay Uzunoğlu var bu sefer, yakışıklı. Onun kanalında altta linkini bulabilirsiniz açıklama kısmında.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, benim daha konuşmamı bitirmeden niye söze giriyorsun?
<laughs> Ama affedersin.
Affedersiniz diyeceksin.
<laughs> Ya öf.
Yani Solo, Solo Survivor'da gördüğünüz Berkay değil bu. O yakışık olan. Bunun soyadı Uzunoğlu.
Ben uzun oldum.
Ha, bu uzun taş.
Tövbe estağfurullah. Ya da olsam burada bir çakarım var ya.
<laughs>
Martı.
Lan bak. Sus, sus, kapa çeneni bak.
<laughs> Abi otuz saniye var.
Bak ananı var ya.
Yukarı, yukarı çık.
Ananı var ya. Ananı var
Abi adam C yazmış ya.
ya. <laughs> Berkay şunu yazsana.
C. <laughs>
Yazamadık neyse boş.
A bu yabancı şey yabancı şey değil. Yabancı değil mi burası?
Aynen. I P'yi de şeyden bulabilirsiniz. Çok güzel bir map. Chest'ten diamond kılıç çıkıyor.
Her zaman çıkıyor garanti ya.
Bizim o cam var ya hani ambar. Ben, ha, oraya gideceğim ben, sen de sen de oraya gel.
Ha, oraya mı? Ben zaten
Tamam, ben ambara gidiyorum.
ama ben tamam hemen arkanda olacağım ben senin. Yalnız chest'e dalmayacağım, ben senin arkanda olacağım ben.
Tamam, ambara gel sen. Sen bir ambara gel de hele. Şey,
Ambarı pap.
ambara tam C. <laughs>
Şey bir tane.
Chest almamışlar. Çapa çıktı. Çok önemli.
Kim çapaysa Allah onu a ikimize kılıç bir tane alevli, alevli kılıç. Bak arkandayım.
Alevli kılıcı tabii, tabii ki de alevli kılıcı bana atıyorsun.
Tabii ki çünkü videoyu çeken sensin.
Aynen, çünkü ben.
Videoyu ben çekseydim vermezdim. Bak arkana.
Gel al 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 al.
Abi niye kılıcın yanına atıyorsun?
Çünkü ben adam değilim. Al sana eşya atacağım, gel.
Sen bunu aldın.
Gel gel eşya atacağım. Eşya atacağım diyor.
Oo. Tamam geldim ha. Al.
Al.
Çapayı <laughs> ya.
<laughs> Yaşasın kötülük.
Bende bir tane elmas var.
Gerek yok ki elmasa. Ben şimdi buradan bir elmas falan. Ya çekil. Ver onları şimdi vururum kafana. Neyse tamam, bu sende kalsın. Bana gerek yok, ben buradayım. Yo ye easy. Bak bu çubuğu var ya, bu çubuğu. Bu çubuğu var ya, bu çubuğu.
Sen götüre girse falan <laughs> diye. Kesin öyle diyecektin ha.
Evet öyle diyeceğim. Çok zekisin bakıyorum. Bakıyorum beyninde çalışıyor.
Aa adam var.
Neredesin? Berkay bir durur musun? Öleceksin bok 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 gibi öleceksin.
Neredesin aşkım?
Paçayla, paçayla mı dalacaksın?
<laughs> Paçayla.
Abi! Adama bak ya. Yok. Beni takip et.
Bir dakika ben e, aşağıda crafting table var mıydı?
Yoktu, gel sen beni takip et.
Neyse. Peki.
Ha şurada kafalık var. Şu herif.
Acaba bunu açtım mı?
Gel gel adamların yanına gitme sakın. Gel gel şurada adam.
Adam adam bizden korktu.
Adamlara gidelim.
Neredesin lan?
Sen hayırdır?
Ana.
Sen alt donuyor. Dona dona gidiyorsun şu anda değil mi?
Ha, seni görmedim. Abi map yüklenmemiş, içini görüyor.
Sesleri gösteriyor mu bana? Ya ben atacaktım adama bak.
Açmadım ki abi. Sana bırakıyoruz, adam beni bırakıyor.
Al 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 şunu al. Onun içindeki şeyleri al.
Tamam.
Çabuk. Bak seni bek.
Çok şey yapmışsın valla.
Zaten onlar vardı sadece ama. İkisi vardı.
Adam almıştır bence. Adam bence şurada bir yerden.
Ben bir daha şarkı söylemeyeceğim.
Abi.
Oradaki chest al. Adama bak.
Derere dere derere derere.
Ya niye yaptın kılıç? Al. Ben hiç yapmadan aldım. Berkay nerede?
<laughs> Abi Diamond kılıç mı çıktı?
Evet. <laughs>
<laughs> Ay.
Bak. Aa burada adamlar kapışmış.
Ah.
Bir dakika şuradaki chest'i almışlar. Şuradakini.
Abi bir şey diyeceğim de neyse. Şu an video.
Ya bekle, nereye gidiyorsun?
O adam da Diamond. Oo tamam. Sen önden git pamp.
Tamam. Manyak. Dur ben sana yardım edeyim.
Bu da nasıl?
Beni takip et sen, beni takip et.
Ben de şunu öldüreyim. Tamam, çakmak yapıyor zaten.
Donasuko.
O Ender gözü.
Beni takip ediyor musun? Ya adam Ender Pearl attı ya.
Evet şu an adam. Bizde de var kardeş, sıkıntı yok. Aa zaten durdular. Hı si.
Buz buz.
O tüt tüt tüt.
Adama vurduk, adam ışınlandı lan. Buz buz. Yirmi kat çaplak at. Bir şey at.
Ve bir, iki, bir dakika, kılıç nerede? Kaçta? Tamam. Efe bir saniye. Baba. Hoy, neredesin lan? Göt. Hı. Abi.
Ölüyor musun?
Yok. Ender gözüyle ölüyor. Abi adam kaçıyor yani bak. Bence yakalayamayacağız.
Bence de hadi görüşürüz Berkay. Berkay geliyor musun?
Ne görüş? Sen videoyu mu kapat?
Berk Yo Berkay.
Aa durdu. Aa ve öl öldü.
Neredesin?
Neredesin arkadaşım, bana eşya atacak mısın? Yemek at.
Tabii ki de atacağım.
Bana yemek at, yemek.
Yemek veririz, sıkıntı yok. Bu mu sen? Ha, sen.
Yemek at, yemek.
Lan vurma vurma, iki canı var geri zekalı.
Öleceğim, öleceğim.
Sen Survivor'da mı sandın kendini?
Hadi. Hadi.
Ne lan?
Eşya verecektin.
Ha eşya vereceğim, bakayım sen ne var? Ee, sen şunu atarım, şunu atarım, şunu atarım, şunu atarım.
Niye ayakkabı yattı, atmıyorsun sadece? Ha tamam. Sadece ayakkabı. Bana göre bir şeyin var mı bak? Ateşli kılıç ister misin?
Arkadaşlar korkmayın, sıkıntı yok.
A ateşli kılıç ist Ya ateşli kılıç istiyor mu?
Olabilir. Bende var.
Ha, tamam o zaman dur. Kendimi kısak, kendime saklıyorum. Hadi gel bakalım. Hadi öyle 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 öyle.
Şu an sen oynadığımız en iyi galiba bölüm bu.
Yo.
Evet. Aa yok.
Aynen çabuk çabuk ölmedik.
Evet bu bunun için güzel yani, yoksa öncekilerde bayağı eşya bulmuştun sen.
Ama çabuk öldük.
Aynen. Hepsini de ben seni öldürmüştüm.
Aynen sen adam değilsin.
<laughs>
Hay sinse o son saatte bunu peleyse pı. Gel sana eşya atacağım gel. Gel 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 üstü katacağım.
Arkandayım.
Neredesin? Al.
Za.
<laughs>
Efe ben senden çok daha hızlıyım ha.
Ne yapayım? Ya çeviklik iksiri içti bitiriyor.
Ve chest var. Ama açılmıyor.
Berkay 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 bak elimde ne var. Berkay.
Oo, lan gerizekalı.
O kılıçla bana vursaydın var ya seni öldürürdüm. Salak.
Sen bana vuruyorsun.
Salak buraya zıplanmaz ki. Ben sana alevli kılıçla mı vuruyorum? Çekil.
Oo kanka. Bak benim elimde ne var.
Ya ne var ne ne ya?
Bebe.
Al bak benim elimde ne var. Gel gel. Al bak bu var.
<laughs>
Dırırın, dırırın, dırırırın, kesin almışlar.
Şuraya chest var bak, kesin almamışlar.
Dın dın dın.
Açamadım lanet olsun.
Abi Skype'tan biri beni arıyor zannettim lan. Ne var? Yok var.
Vallahi bir tane altın don çıktı.
Dırırın, dırırın, dırırırın. Dın dın dın.
Ee.
Zıngırı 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 zıngırı. Beni takip et bak, ölürsem seninle konuşmam bak. İçeride, içeride adam gördüm.
Bir dakika lan. Ha, sen misin?
Sen misin lan, korktum be, dalacaktım.
Sen okun var mı?
Var.
Ha, yay atayım o zaman.
elli tane var. Yay da var. Sakın atma bak.
Büyülü.
Bende de büyülü var.
Ha tamam o zaman.
Havan kime ya?
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne diyorsun lan? Adam akıllı konuş benimle. Yoksa?
Benim zırhım senden daha iyi.
Kes. Neredesin lan? Seni öldürüp zırhını almaz mıyım ben?
<laughs> Abi hayır.
Gel buraya gel. Gel gel. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel gel.
<laughs> Hayır.
Ne kaç ne kaçıyorsun lan? Ah, biri bana vurdu.
Sivite tecavüz.
Hadi gel.
O adam gördüm. O adamsı. O adamda altın do şey var, don var. Hadi. Oo. Oo. Oo, yakıyor beni, yakıyor. Ölüyoruz, yok oluyoruz.
Bustat.
Abi eşyaları alıyorum ben, sen öldür.
Bustat bus bus bus.
Ne bu?
Bust atıyor mu? Lan adamı öldüreceğiz.
Hayır, çünkü şu an ben sana çok güzel. Tamam geldim abi.
Öldüm. Sen gerizekalı.
Allah seni.
Kapatıyorum lan ben.
Kapat.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu mal yüzünden öldük.
<laughs> Kes. Gerizekalı, bana ne oğlum, öldür, öldür bana ne abi.
Kes. Abone olmayı, beğenmeyi.
Ben seni mi koruyacağım?
Sus, kapa çeneni. Abone olmayı be...
Kes.
Ya bak sus sus.
<laughs>
Abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Yürü git lan.